Herkese <clears throat> merhaba arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün evet yeni konseptimiz vardı biliyorsunuz. Eşli katlamalı, tekli katlamalı, işte eşli, tekli, yardımlı, yardımsız seriye başlamıştık. Bugünkü serimiz de eşli, yardımsız, katlamalı arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun çıkar. Tabii Gökhan abi gene gelmiş. Gökhan abiye karşı hiçbir zaman şansım tutmadı benim. Umarım bu sefer tutar. Yani elimizde iyi. Kötü değil. Ah ulan çift çektik. Şimdi şunu şöyle yapsam. Şu şuraya gitse, şu 6'ya atsam nasıl olur? Güzel olur. Abi şu sozun mu ne? Ona çok fena gıcım var ya. Onun yüzünden oyun kaybetmiştim. Hala aklım orada. Şimdi ne çekeceğim ne atacağım. Gel de 2 saat onu düşün. Sarı üçüne tüküreyim. Son taş bizde ama. Hadi bir taş çektik. Çektik çektik ama şimdi ne atacağız ki? Mavi 3 ölmüş gerçi, şunu atalım. Bakın arkadaşlar şimdi mavi 3 ölmüş. Ben mavi 7 atsam zaten mavi 6 gelse elim her türlü bitik. Ama şimdi mavi 9 gelse elimiz bitik. Mavi 6 da gelse bitik. Mavi 3'ün gelme imkanı yok. Ah abi sen atacağın taşın rengine tüküreyim. Vallahi mecbur bunu atacağız. Hadi canım bizim beşliği aldı. Ah be, insan işlek verir be. Zorla açtırdık ha. Tüh. Bir mavi altı atmadı ya.
İşle Gökhan abi işle, ayıpsın. Dur bakayım işle dedi. Şimdi bunu söylemeyeyim yoksa işle yapmaz. Bak şuradan bir taş ya. Bir mavi 11. Bak şu taşı alsak. Okey işlemesi çok güzel oldu. Şöyle yapsak bitiyoruz. Değil mi? Aynen öyle. Okey işlemese bitemezdik sanırım ya. Gökhan abi de 300 sayı varmış. Neyse biz yolumuza bakalım. Şimdi şu 5'ler de per. Hatta 12'lerimiz de per. Abi gene güzel bir el var ama elimiz tek. Vallahi gene tekiz. Of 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 of. Bir kafa daha atsak var ya süper olur. Şimdi arkadaşlar eşli oyunlarda biliyorsunuz ortinizden haberiniz olacak. Ortinizin eli nasıl, iyi mi kötü mü, güzel mi değil mi, ona göre oyun oynayacaksınız. Şimdi hiç sorma gereği duymadım çünkü rakipleri şey yapmak istemedim. Anlamasınlar istedim. Elimin güzel olduğunu bilmesinler. Çünkü direkt açarlar, bizi öperler. Yani kafa atsak da o kafanın pek bir şeyi kalmaz. Yemin ediyorum ilk defa Gökhan abiye şansım tuttu ya. Şunu bir alalım. 111 açalım bakalım. Şimdi ortimiz bize aç dedi. Biz de açıyoruz. Şimdi rakibi taşlayacağız. Şu an zaten aramızda 1600 sayı fark var. Hani bu farkın kapanması için sürekli kafa atmaları lazım. Ya da okey atmaları lazım. Ancak farkı böyle kapatabilirler. O yüzden biz de artık geldi mi açacağız. Geldi mi açacağız. Aç kaç yapmayacağız bakın arkadaşlar. Açıyorsunuz ama kaçmıyorsunuz. Eşli oyunlarda kesinlikle böyle hataya düşmeyin. Normal eliniz neyse onu oynayın. <clears throat> Tabi ortanızdan da haberiniz olsun. Şu an elimde küçük var diye mesela ortama sorma gereği duymuyorum.
Valla Gökhan abi ilk defa sana şansım tuttu ama çok fena tuttu sanırım. Gerçi daha 4 elimiz var. Ne olur ne olmaz belli olmaz da. Yandan birliği de aldık sırf ortimize son taş gitsin diye arkadaşlar. Çok güzel, hala eksilerdeyiz. Bakın mesela bu el biraz sıkıntı. Şunlar da per. Şu beşler de per. Başka başka da bir şey yok. Bir çektik. Şunun elini bir kurcalayalım bakalım. Kadın öyle bir taş aldı, yemin ediyorum dedim. Aha ilk elden kafa attı. Ne çektik? Çift. Şimdi bak çifti de bozmak istemiyoruz açıkçası. Şunu da atmayalım. Şu 7 bir gitsin. 1, 2, 3, 4 tane çiftimiz var. İşleğimiz bir siyah 4 var. Başka da işleğimiz yok maalesef. Neyse eğer yandan çift gelirse ortimize sorup öyle açarız. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Evet taşlarımız güzel ama çekemiyoruz. Şu an 61 milyon çift var. Bunu kazanırsak güzel olur. Kazanamazsak da canımız sağ olsun. Ay senin gibi kırmızı 8'in olan 7 attık, 8'i çektik ya. Evet 4 çift. 4 çift. Kaçta kaldı elimiz?
88 4 çift. Bak kırmızı 7 8'i atmasak var ya el açıyormuş ha. Kırmızı 7'yi attık. Çift bozmayalım diye. Belki çift gelir diye. O taşı bozmasak elimiz açıyormuş. Ama bozacak taşımız yoktu. 4 çift vardı elde, 48 sayıydı. Tüh, o siyah 3'ü var ya atsa çift açıyorduk. İyi güzel. Sıkıntı yok. Devam. Şu an eşli oyunda en önemli şey skoru korumak arkadaşlar. O skoru elinizden geldiğince <clears throat> korumaya çalışın. Öyle bir skor olsun ki adamlar okey dahi atsa o skora yetişemesinler. Bak mesela ben bu elde döneceğim. Ortime soracağım. Aç derse direkt açacağım. Kırmızı ne abi? Kırmızı bey. Kırmızı ne abi? Kırmızı 5'in çifti bizdeydi eğer kırmızı 5'i diyorsa. Gerçi elimiz küçük, hiç sormaya gerek yok. 105. Tam biz az önce 5 el oynadık. 20 dakika sürdü 5 el oynamak. Tabii onu da kaybettik. Şu an 5. eldeyiz. Daha 10. dakikadayız. Vay be. Bakın skoru korumak çok önemli. Şu an 1800 sayı var ama hiçbir zaman demeyin adamlar 1800 sayı öndesiniz. Açsanız ne yazar, açmasanız ne yazar. Sakın ona kapılmayın. Sistemin öyle bir huyu var ki rakiplere bir el verir, okey atarlar. Okey de atmazlarsa muhakkak kafa attırır sistem. Diğer oyunda kafa attırırsa al sana oyun eşitlendi. Poyraz abi bizimle eğleniyor. Ne çektik? Mavi 10 al sana kırmızı 9. Mavi 10 her iki tarafa işlek. Hatta şu üst tarafa işlesek mavi 11 ölmüş, kimse işleyemez.
Diğer bir serimiz olan eşli, yardımsız, katlamasız. Onu da Zehra bacımla beraber çekeceğiz o videoyu. Onu da en kısa zamanda çekeceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricam siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepiniz cansınız. Destekleriniz için sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Tüh, bir işlek tek verdi. Harbiden Poyraz abi zar zor el açmış ya. Merakla bekliyoruz acaba Gökhan abi ne yaptı? Oo, okey de bize verdi. Siyah 7 gidiyor. Siyah 8 de gidiyor. Şu mavi 12 bir yere işleyebiliyor muyuz? Aynen işleyebiliyoruz. Bakın mesela. Şunu şuraya işlediğimiz zaman, şunu şöyle işlediğimiz zaman siyah 8 buraya, bu da buraya ve bir 101 daha vurduk. Güzel. Hala eksilerdeyiz. Çok güzel. Evet sistem. Böyle eller vermeye devam et. Oynamaya gerek var mı? Elimiz şu an 84. Elimiz açık hatta. Gerçi hemen hemen oyunu garantiledik zaten. Okey atmaları lazım. Şu ilk iki el kafayı vurduk ya mesela, tüm oyunun dönüm noktası orası oldu. Oyunun baştan sona dönüm noktası orası oldu.
Gökhan abiye de buradan çok çok sevgiler, saygılar. Hala Gökhan abi kusura bakma, o kadar şanssızdık. Kaybettik kaybettik. Kazanmak da sana denk geldi. Üzgünüm. Kafa yedik. Evet, şu an arada tam 1400 sayı var değil mi? Aynen öyle. Yani okey atmaları lazım. Çift okey de bizde çok güzel. Bir an dedim kesin sistem çift okey de vermiştir bize, çift okey atacaklar. Vallahi sistemden beklerim ben. Beklenmedik bir şey değil yani. Hep son dakika golleri yiyoruz sistemden. Az kala yanlış taşı atıyordum. Şunu atalım bir. Şimdi şunu da 7'lere 6'lara verdik mi? Bizim diğer okeyimiz şu an boşta. Şu 8'i de atarız. Çok güzel. Şimdi abi öyle bir taş çektim ki şunu bir atayım bakayım. Sistem böyle eller verdi de biz mi kazanmadık be? Şu an elimiz iki taşa çekersek. Aha mavi 3 bizde olacaktı. Ay siyah 5'ine tükürüm. Ama var ya ilk iki eldeki kafa tüm oyunun kaderini hemen hemen belirledi. Tüh.
Vay, bana çift okey vermiş. Bir kafa daha yedik. Bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? İlk iki el kafa attık. Son iki elde kafa yedik. Ama çok güzel bir oyundu. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Cümleten bol şanslar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çok güzel izlenmeler var. Lakin abone sayımız çok az. Abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şans cümleten.